Kral mesela bir kadından hoşlandı. Kadın evli.
Kocası, kocası da metresi başına para kazanıyor arkadaşlar.
Kadını çağırır. Kadınla yatar kalkar. Kocası da vır vır etmesin diye ona mesela toprak verir. Mal verir, mülk verir, makam verir. Böyle çok vardır Avrupa tarihinde.
Gavatlık makamı mı veriyorlar?
Yani maalesef böyle bir şey var yani.
<laughs> Ki Kralın gavatı.
Evet. O süre içerisinde kadının kocasıyla olması falan tabii ki yasak yani. Kadına ayrı oda verilir çoğu zaman.
Kralın baş gavatı oluyor. <laughs> Sarayda geziyor böyle değil mi? Kendi kavuğu falan var.
Maalesef öyle var.
<laughs> Boynuzlu kavuğu. Oh, hoş geldiniz.
Üstünde de yazıyor böyle yaldızlı harfler.
Hoş geldiniz gavat hazretleri falan diyorlar.
Öf.
Sen kralın baş gavatıyla nasıl böyle konuşuyorsun? Yüzüğü var falan. Mühür basıyor böyle gavat gavat olun diyor. Gavatlar arasında çekişme var. Hangimiz baş gavat olacağız? <laughs>